Merhabalar gençler. MEB ders kitabından soru çözümleri yapıyorduk. Son olarak birinci ünitenin ünite değerlendirme sorularına geldik. Bu dersimizde bu ünite değerlendirme sorularını birlikte çözeceğiz. İlk sorudan başlıyoruz. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere doğru sözcüğü, sözcükleri yazınız. İletkenin kesitinden birim zamanda geçen yük miktarına akım şiddeti denir. Bir iletkenin akımın geçişine karşı gösterdiği zorluğa iletkenin direnci denir. Bir iletkenin içerisinden geçen akım şiddeti ampermetre ile ölçülür. Bir elektrik devresinde iki nokta arasındaki potansiyel farkını ölçmeye yarayan devre elemanına voltmetre denir. Birim zamanda harcanan elektriksel enerji elektriksel güç olarak tanımlanır. Birbirine paralel bağlı dirençlerin uçları arasındaki potansiyel farkı birbirine eşittir. Cep telefonu ve tabletler uzun süre kullanıldığında bataryalarının ısınmasının sebeplerinden biri bataryanın iç direnci olmasıdır. Demir, nikel, kobalt gibi maddeler mıknatıs tarafından çekilir. Bir iletkenin içerisinden akım geçirildiğinde iletkenin etrafında manyetik alan oluşur. Manyetik bir maddenin etrafına sarılı bobin telden akım geçirilerek elektromıknatıs elde edilir. Melih şekildeki devreyi kurarak Semih'e voltmetrenin iki nokta arasındaki potansiyel farkını, ampermetre ise akım şiddetini ölçtüğünü söylüyor. Semih voltmetrede okunan değeri ampermetrede okunan değere böldüğünde Semih'in bulduğu değer hangi fiziksel büyüklüktür? Arkadaşlar Semih ne yapıyor? Voltmetrede okunan değeri yani voltu ampermetrede okunan değere bölüyor. Yani akıma bölüyor. Voltu akıma böldüğünüz zaman direnci elde edersiniz arkadaşlar. Direnci R ile gösteriyoruz. O zaman bu şekilde direnç elde etmiş oluyor. Özdeş A, B, C ve D lambalarıyla şekildeki elektrik devresi oluşturulmuştur. Buna göre hangi lambanın gücü en büyüktür? Güç P ile gösteriyorduk. Güç eşittir gerilim çarpı akım. Fakat bizim iki tane daha denklemimiz vardı. Buradaki gerilim yerine I çarpı R'yi yazıyorduk ve bu şekilde güç eşittir I kare çarpı R denklemini elde ediyorduk. Veya buradan akımı çekiyorduk. Akım eşittir V bölü R diyorduk. Daha sonra bu akım yerine V bölü R yazarak da gücün bir diğer denklemi olan V kare bölü R denklemini elde ediyorduk. Şimdi o zaman şu denklemi inceleyecek olursak bunlardan istediğinizi inceleyebilirsiniz. Şu anda bizim işimize en çok yarayan bu denklem. Şu denklemi inceleyecek olursak şimdi bu lambalar özdeşmiş. Özdeş olması demek dirençlerinin aynı olması anlamına geliyor. O zaman hangi lambanın üzerinden daha çok akım geçerse onun gücü daha büyük demektir. Bakın akım buradan çıkıyor. Buradan belli bir I akımı çıkıyor. Daha sonra bu akım bu şekilde hareket ediyor. Sonra A lambasının üzerinden geçtikten sonra burada kollara ayrılıyor.
O zaman akımın tamamı A'nın üzerinden geçiyor. B'nin, C'nin ve D'nin üzerinden ise buradan çıkan akımın bir kısmı geçiyor. O zaman en çok akım hangisinin üzerinden geçmiş oldu? A lambasının üzerinden geçmiş oldu. O zaman burada A lambasının gücü en büyük. Dolayısıyla da parlaklığı en fazla olacaktır. Bir iletkenin direncini hesaplamak isteyen Aylin, iletkenin öz direnci ve kesit alanı ile birlikte hangi fiziksel özelliğini kullanmalıdır? Arkadaşlar direncin denklemi neydi? Direnç eşittir öz direnç, rho, rho ile gösteriyorduk, çarpı direncin uzunluğu bölü kesit alanıydı. Burada öz direnci biliyor, kesit alanını da biliyor. O zaman başka neyi bilmesi lazım? Neyi kullanması lazım? Bu iletken telin uzunluğunu yani boyunu bilmesi lazım. Bir izci grubu daha önceden belirlenen bir noktaya doğru ilerlerken grup lideri belirli aralıklarla çantasından çıkardığı cihaza bakıp hangi yöne gidileceğini söylemektedir. Gruptakilerden biri bu cihazın ne işe yaradığını sorar. Grup lideri kullandığı cihazın ibresinin bir mıknatıs olduğunu ve bu ibrenin yerin manyetik alandan etkilenmesi nedeniyle yön bulmaya yaradığını söyler. Grup liderinin kullandığı bu cihaz adı nedir? Arkadaşlar bu biraz ilkokul sorusu gibi olmuş. Bu cihaz pusuladır arkadaşlar. Aşağıdaki elektrik devresinde anahtar kapatıldığında lambanın ışık vermediği görülüyor. Buna göre hangi devre elemanı yanlış bağlanmıştır? Buradaki anahtarı kapattınız. Buradan akım yola çıktı. Akım gittiği zaman bakın buradan voltmetreye geldi. Voltmetrenin iç direnci çok çok büyük. Yani üzerinden akım geçmiyor. Dolayısıyla buradan akım geçmediği için bu lamba yanmayacaktır. Hangi devre elemanı yanlış bağlanmış? Burada voltmetre. Voltmetrenin iç direnci çok büyük olduğu için voltmetre arkadaşlar biz hangi devre elemanının gerilimini ölçmek istiyorsanız ona paralel olarak bağlamamız gerekiyordu. Burada seri olarak bağlandığı için bundan dolayı yani voltmetreden dolayı bu lamba çalışmamaktadır. Ampermetre ise doğru bağlanmıştır. Çünkü ampermetre seri, voltmetre ise paralel bağlaması gerekiyordu. O zaman cevabımız voltmetre olacak. Dirençlerinin büyüklüğü şekildeki gibi olan devre parçasında KL noktaları arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur? Arkadaşlar bu şekilde karışık bir devre gördüğünüzde yani hangisinin paralel hangisinin seri olduğunu anlamakta zorlandığınızda hemen harflendirme metodunu kullanalım. Harflendirme metodunu konu anlatımlarında anlatmıştım. Burada uzun uzun üzerine durmayacağım. Hemen işleme geçiyorum. Harflendirme metodunda amacımız neydi? Kısaca bahsedeyim. Amacımız her direncin iki ucuna bir harf yazmaktır. Peki kuralımız nedir? Bunu bir oyun olarak düşünürseniz amacımız bu. Her oyunda bir kural olduğu gibi burada da bir kural var. Kural da şudur. Harfi boş tel üzerinde hareket ettirebilirsiniz fakat direncin üzerinden atlayamazsınız. Şimdi burada K harfi var. Bu K harfini hareket ettiriyorum. Bu direncin burasına geldi mi? Evet. K noktası geldi. Bakın burada boş tel üzerinde hareket edebilir. O zaman buraya da gelebilir K. Buraya da gelebilir K. Başka K bir yere gidebilir mi? Hayır. Dirençlere geldi. İlerleyemez. L'yi gönderiyorum. L şuraya gelebilir. Bak L buraya gelebilir.
Şimdi bakın bu direncin iki ucuna bir harf yazdık. Fakat bu direncin ve bu iki direncin de iki uçlarına harf yazamadık. Birer uçlarını yazdık. O zaman diğer ucuna da yazmak için biz kendimiz rastgele bir harf veriyoruz. Mesela M harfi veriyorum. Bu M harfi hareket ederek buraya gelebilir mi? Evet, M buraya geldi. Şimdi tüm dirençlerin iki ucuna birer harf yazdım mı? Yazdım. O zaman amacıma ulaştım. Şimdi bu devreyi daha sade hale getireceğim. Daha anlaşılabilir hale getireceğim. Bunun için de öncelikli olarak en uçtaki harfleri yazıyorsunuz. En uçta hangileri var? K ve L var. Önce onları yazıyorsunuz. K burada, sonra L. M ise ortada. M'yi de ortaya yazıyorsunuz. Yoksa yanlış sonuç çıkar. Sıralaması önemli bunların. Sonra devam edelim. Bakın burada 6 ohmluk direnç neyin arasında? K ile M'nin arasında. O zaman K ile M'nin arasında bunu getirip yazıyorum. Ve unutmamak için de bunun üzerine çiziyorum. Bunu aldım. Sonra geldim buraya. Bakın M, K arası veyahut da K, M arası olması önemli değil. Önemli olan hangi iki harf arasında. Bu da yine K, M arasında mı? Evet. Aynı iki harf arasında kalan dirençler birbirine paralel olarak çiziyorsunuz. Bu da yine KM arasında olduğu için onu buna paralel olarak çizeceğim. Kaç ohm o? 3 ohm. Bunu da yazdım. Bu da gitti. Geldik KL arasında. Bakın KL arasında dediği zaman buraya çizemezsiniz. Çünkü buraya çizecek olsanız KM arasında olur. Şuraya çizecek olursanız da ML arasında olur. O yüzden KL arasında dediği için biz bunu dıştan getiriyoruz. Bu şekilde getiriyoruz. Şu şekilde oluyor. Şu anda KL arasında oldu. Kaç ohm'u? 6 ohm. Bunu da yazdım. Bunu da çizdim. Sonra geldim buraya. Bu da ML arasında. ML arası da burası olduğu için bunu da buraya çiziyorum. Kaç ohm? 4. Hepsini aldık mı? Aldık. Aslında bakın devremiz bu kadar basitmiş. Şu anda bakın burada baktığınızda hangisinin seri hangisinin paralel olduğunu göremiyorsunuz. Fakat devreyi bu şekilde vermiş olsaydı çok kolay bir soru diyecektiniz. Şu anda bunu çok kolay bir soru haline getirdik. Eşdeğer direnci soruyor. Bunların ikisi birbirine paralel. Çarpımları bölü toplamlarından 6 çarpı 3 bölü 6 artı 3 diyorduk. İki tanesi paralel olunca pratiğimiz buydu. Buradan 18 bölü 9. Buradan da 2 olarak bulduk. Şuranın eşdeğeri 2. Bu 2 ile 4 seri olacak. Yani bunların eşdeğer olan 2 ile bu 4 seri olacak. Onların ikisini topladığımızda da burası 6 ohm yapacak. Demek ki üst kol 6'ymış. Çok kafanız karışmaması için devreyi tekrar çiziyorum. Bakın şöyle üst kolu 6 olarak bulduk eşdeğerini. Alt kolda zaten 6 idi. Şurada zaten 6 idi. Bunu da yazdık. KL uçları da burada. Şimdi bunlar birbirlerine paralel oldu. Çarpımları böyle toplamları yapabilirsiniz. Veyahut da özdeş dirençler birbirine paralel oldukları zaman hangi direnç paralel? 6. Kaç tane 6'dan? 2 tane var. Buradan 6 bölü 2 diyoruz. Yani neydi bu? R eş eşittir R bölü N diyorduk. Kaç tane varsa ondan. Buradan hemen 3 olarak buluruz. Cevabımız B seçeneği olacak. Dirençlerinin büyüklüğü şekildeki gibi olan devre parçasında KL noktaları arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur? Bakın burada da hangisinin paralel, hangisinin seri olduğunu göremiyorsanız hemen harflendirme metodu. K'yı gönderdiniz. K buraya geldi. Buradan buraya yine K gelebilir. Bu noktaya da K gelir. Bakın dirençlerin üzerine atlayamayız. Devam edemeyiz. L'yi gönderdim. L buraya geldi. L buraya geldi.
Amacım neydi? Direncin her iki ucuna harf yazmak. Bu tamam. Fakat bunlar birer ucunda harf var, diğer tarafta yok. Buraya da kendimiz bir harf veriyoruz. Mesela M harfi veriyorum. Şu an tüm dirençlerin iki ucuna harf yazdım. Şimdi artık bunu çizmeye geldi. En uç noktalarda K ve L olacak. Ortada da bizim verdiğimiz M harfi var. Şimdi devam edelim. Bu direnç hangi iki harf arasında? K ile M arasında. Üzerine çiziyorum unutmamak için. K, M arasına o direnci çiziyorum. Kaç? 4. Devam ediyorum bakın. Yine MK, KM fark etmez. Hangi iki harf arasında? KM arasında. Bunu da çiziyorum. Aynı iki harf arasında kalırsa nasıl çiziyorduk? Bakın bunu unutmayın. Paralel çiziyorsunuz. Zaten seri olsa görürdük. Sonra devam ediyoruz. ML arasında 4 var. ML arasında 4. Şurada 4 olacak. Sonra KL arasında 12 var. KL arasında 12. Bakın KL arasında dediği zaman dıştan götürüyoruz. Çünkü buradan giderse ya KM arasına düşecek veyahut da ML arasına düşecek. Fakat bu ne olması lazım? Şu KL arasında olması lazım. O zaman bunu dıştan götürüyorum. Bu şekilde getirdim. Bu da kaçmış? 12'miş. Tüm dirençleri çizdim. Evet. Bakın devreyi bize bu şekilde vermiş olsaydı ne kadar kolay bir soruydu değil mi? İşte kolay hale getirmiş olduk şimdi. Yine bize neyi soruyor? Eşdeğer direnci soruyor. Şunların ikisi birbirine paralel. Çarpımları böyle toplamları yapabilirsiniz. Veyahut da özdeş dirençler paralelse R bölü N'den yapabilirsiniz. Ne olacak? 4 bölü 2 olacak. 4 bölü 2'den buranın eşdeğeri 2 oldu. Daha sonra bunun eşdeğeri olan bu 2 ile bu 4 seri olacak. Topluyoruz ikisini seri oldukları için 6. O zaman üst uç bu şekilde bakın 6 oldu. Sonra aşağı doğru geliyorum. Buradaki ise 12. KL uçlarımız da bu şekilde. Şimdi bunlar birbirlerine paralel oldu. Çarpımları böyle toplamları yapabilirsiniz. Çarptınız 72. Topladınız 18. 72 bölü 18'den de 4 olarak sonucu bulursunuz. Cevabımız B seçeneği olacak. K ile L iletkenlerinin uçlarına uygulanmış potansiyel farkının akıma bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir. Yani gerilim akım grafiği verilmiş. K ve L iletkenleri birbirine paralel olarak 12 voltluk bir üretece bağlanırsa üreteçten çekilen akım kaç amper olur? Bakın bunlar birbirine paralel olarak bağlayacaksınız ve üreticinin gerilimi de 12 volt olacakmış. Şimdi öncelikli olarak bunların dirençleri lazım bize. Çünkü neden? İki direnci birbirine paralel olarak bağlıyorsunuz. Bu şekilde iki direnci birbirine paralel olarak bağladık. Burada da üreticimiz olsun. Bakın kurala uyduk şu anda. Denilen şekilde yaptık. Bunun direnci RK diyelim. K direnci. Bu da RL. Burası da 12 voltmuş. Şimdi bize neyi soruyor? Akımı soruyor. Ana koldan geçen akım. Şuradaki geçen akımı soruyor. Şimdi bunu hesaplayabilmem için bana ne lazım? Ohm kanunundan V eşittir I çarpı R'den gerilimi biliyorum. Bana direnç lazım. Akımı hesaplayabilmem için buradaki direnç yani eşdeğer direnç lazım. O zaman öncelikli olarak şu dirençleri hesaplayacağım. Peki direnç neydir? Yine aynı denklemden direnç neye eşit orada? V bölü I'ye eşit. Bakın burada R'yi çekerseniz V bölü I eşit. O zaman ben gerilimi akıma böldüğüm zaman direnci elde ediyorum. Şunun için bakacağım. K'nın direncine bakacağım. Bakın buradaki birim karelerin kesişim noktalarını alıyorsunuz. Şu noktayı, burada da şu noktayı dikkate alıyorsunuz. Gerilim burada 20 olduğunda buna karşılık akım kaç olmuş? 5 olmuş. Yani 20 bölü 5 diyoruz. Buradan 4 ohm olarak bunun direncini bulduk.
Buna baktığımız zaman burada gerilim 10 olduğunda buna karşılık akım da 10 olmuş. Yani 10 bölü 10 diyoruz. Buradan da 1 ohm olarak bunun direncini bulduk. Demek ki burada K 4, L ise 1 ohmmuş. Bunu bulduk. Şimdi artık eşdeğer alacağım. Bunlar birbirine paralel olduklarına göre çarpımları ve toplamları yapabilirim iki tane olduğu için. 4 ile 1'i çarptım 4. 4 ile 1'i topladım 5. Demek ki eşdeğer direnç 4 bölü 5'miş. Getirip yerine yazıyorum. Gerilim kaç? 12 volt. Eşittir akım. Onu arıyoruz. Direncimiz, eşdeğer direncimiz de 4 bölü 5 oldu. Buradan I eşittir. İçler dışlar çarpımı yapın. 5'te burada 12'yi çarparsanız 60 olur. 60 bölü 4. Buradan da 15 amper olarak buluruz. Cevabımız 15 amper yani E seçeneği olacak. Bu soruyu daha basit bir şekilde şöyle de yapabilirsiniz. Paralel kolların gerilimleri birbirine eşitti. O zaman burası 12 voltsa bu dirençte bu dirençte 12 volt gerilim altında çalışıyor. Gerilim şimdi akım neye eşitti? Akım eşittir gerilim bölü direnç. Şuradan çekerseniz akım eşittir gerilim bölü direnç. O zaman ben buradaki gerilim bakın 12, direnç ise 1. 12 bölü 1'den buradan geçen akım 12 amper olacak. Üst koldan geçen akımsa 12 bölü 4'ten 3 amper olacak. Yukarıya o zaman bu şekilde akım gidebilmesi için buradan ne gelmesi lazım? 15 amper gelmesi lazım. 15 amper gelecek ki 12'si buraya, 3'ü yukarı gitsin. O zaman cevabımız bu şekilde de bulabilirsiniz. 15 amper olacak. Şekildeki elektrik devresinde üreticinin iç direnci önemsizdir. Buna göre ampermetrede okunan değer kaç amper olur? Bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi öncelikli olarak bu devreyi yine biz sade hale getirelim. Yani anlayabileceğimiz hale getirelim. Hemen şuradaki uca mesela şuraya K noktası diyorum. O zaman bu K şuraya gelir. Burası da K noktası. Burası da K noktası. Daha sonra devam edebilir mi? Hayır. Şu uca da L noktası diyorum. Buradan geldi. Şu nokta L noktası. Bu şekilde hareket edebiliriz. Ampermetrenin üzerinden harfler geçebilir. Çünkü ampermetrenin iç direnci sıfırdı. Sıfır olarak kabul ediyoruz. Yani çok çok düşük. Burası da L olur. Şu noktaya da yine L gelir. Bakın bu yerin iki ucuna harf yazdım. Fakat bunlara yazamadım. Buraya da kendim bir harf veriyorum. M diyorum. Şu an hepsinin iki ucuna bir harf yazdım mı? Evet. Şimdi bu devreyi daha sade hale getirme işi. Şimdi K noktası burada. Ortada M noktası, en uçta ise L noktamız var. Şimdi bir kere üreteç KL arasında olacak. O zaman onu en alta şöyle çizelim. Üretecimiz burada KL arasında bu şekilde çizdik. Kaç volt? 18 volt. Devam edelim. 6 ohmluk direnç KM arasında. O da KM arasında çiziyorum 6. Sonra KL arasında 9 var. KL dediği için bakın bunu yukarıdan götürüyorum. Araya çizerseniz çünkü yani şu araya çizerseniz ya KM arasında veya da ML arasına gelir. O şekilde yanlış olur. KL arasında olacak bu 9. Bunu da aldık. Sonra L mi ML fark etmez 6 olacak. O zaman şurası şu şekilde 6 olacak. Başka var mı? Bunu da aldıktan sonra şu var. ML yine bakın bu da 6. Aynısı olduğu zaman aynı iki harf arasında olduğu zaman ne demiştik? Bunları birbirine paralel olarak çiziyorsunuz. Evet, aslında devremiz gençler bu şekildeymiş. Bu hale getirdik. Şimdi buradan sonrasına dikkat edelim. Ne demiştik? Paralel kolların gerilimi birbirine eşittir. O zaman burası 18 voltsa, üreticinin bağlı olduğu şu kol 18 voltsa buna paralel olan şu en üstteki kol Ve buradakinin tamamı yine ne olacak? 18 volt olacak. O zaman buradaki 18 voltsa en üstten başlayalım. Şimdi akım neye eşitti? Az önce söyledik. V bölü R'ye eşitti. Yani Ohm kanunundan V eşittir I çarpı R'den. Buradan I çekerseniz I eşittir V bölü R olur. Gerilimi dirence böleceğiz. Buranın gerilimi 18. Buna paralel olduğu için burası da o zaman ne olacak? 18 volt olacak. O zaman 18 bölü 9'dan demek ki buradan 2 amperlik bir akım geçecek. Bunu tespit ettik. Devam edelim. Alt kola gelelim. Bakın bunun tamamı buraya paralel. Altı paralel demiyorsunuz. Bu kolun tamamı buraya paralel. Şimdi hemen buranın eşdeğerini alıyorum. Şuranın eşdeğeri neye eşit? 6 6 özdeş oldukları için 6 bölü 2'den burayı 3 olarak bulduk. 3 ile de 6 seri olacak. Yani şuranın eşdeğeri olan 3 ile bu 6 seri olacak. Onları da topladığınız zaman yine 9. 9 ohmluk direncin üzerinden 2 geçiyorsa o zaman buradan da yine 2 amperlik bir akım geçecek. Şimdi bunları tespit ettik. Şimdi bakın buradan 2 geldikten sonra 2 buraya geldi. 2 kola ayrılacak. Üst koldan o zaman bunun 1'i gidecek. Alt koldan da 1 amper gidecek. Çünkü bunlar özdeş oldukları için akımlar da burada aynı şekilde geçecek. 2 amper olduğu için yarısı yukarıdan yarısı aşağıdan geçti. Şimdi akımları tespit ettik. Şimdi geri geldik buraya. Bakın 9'un üzerinden ne kadar geçiyormuş? 9'un üzerinden 2 amper geçiyormuş. O zaman buradan şu yöne doğru 2 amperlik akım geçecek. Yönü nereden buldun dersen akım bakın buradan çıkıyor. Artı uçtan çıkıyor. O zaman bu şekilde saat yönüne doğru dönecek. O zaman buradan 2 amper geçti. Geldik buradaki 6 ohmluk dirence. Bunun üzerine ne kadar akım geçiyor? Bakın bunun üzerinden 2 amperlik akım geçiyor. Buradan gelen 2 amper. Daha sonra buradan geldikten sonra 1'e 1 ayrılmış. O zaman yukarıya doğru 1 amper gitmiş. Bu yöne doğru da 1 amper gitmiş. Bunları tespit ettik. Şimdi geldik ampermetreye. Bakın buradan 2 amper geldi. Buradan da 1 amper geldi. Bunların ikisi burada birleşti. O zaman bu tarafa doğru 3 amperlik bir akım geçecek. O zaman ampermetrenin üzerinden de 3 amper geçtiği için cevabımız A seçeneği olacak. Şekildeki devre parçasında ana koldan 8 amperlik akım geçmektedir. Bakın buradan 8 amper geliyor. Buna göre voltmetre ve ampermetrede okunan değerleri bulunuz. Şimdi arkadaşlar bunu paylaştırırken şimdi buradan 8 amper geldi ya, burada kollara bunu paylaştıracaksınız. Dirençle ters orantı olarak paylaştıracaksınız. Şimdi bakın akımlar buradan ayrılıyor. Bir kısmı yukarıya doğru gidiyor. Bir kısmı aşağı doğru gidecek. Tekrar nerede birleşecekler? Bu noktada. O zaman buradan giden akım bütün bu dirençlerin hepsinin üzerinden geçerek buraya gelecek. Alt taraftan giden akım ise bu dirençlerin üzerinden geçerek bu noktaya gelecek. O zaman ben bir kere üst taraftaki kolun eş değerini bulmam lazım. Eşdeğer direncini bulacağım. Alt kolun eşdeğer direncini bulacağım. Ona göre bu akımları dağıtacağım. Direkt yani 1'e 1 falan dağıtmıyorsunuz. Üst kolun tamamının eşdeğeri, alt kolun tamamının eşdeğerine bakıp öyle dağıtıyorsunuz. Devreyi tekrar çizeyim daha güzel gözükmesi için. Şimdi buradan 8 amperlik akım geldi. Geldik üst kola. Bakın şunlar şu anda birbirine paralel. Çarpımları ve toplamlarından 4 ile 12'yi çarptınız 48. 4 ile 12'yi topladınız 16. 48 16'ya böldünüz 3. Buranın eşdeğeri 3. Bu 3 ile yani bu ikisinin eşdeğer olan 3 ile 1 seri oldu. Seri olduğunda direkt topluyorduk. 1 bu, 3 de bu, 4. O zaman demek ki üst kolun eşdeğeri 4 olmuş. Bunu tespit ettik. Geldik alt kola. Alt kolda zaten seri 3, 1, orası da 4. Ha, bakın bunlar ne yaptı? Özdeş çıktı. Eşit çıktı yani.
Eşit çıktığına göre o zaman bu 8'in yarısı yukarıya yarısı aşağı gidecek. Yani buradan 4 amper yukarı doğru gidecek. 4 amperlik akım da aşağı doğru gidecek. Şimdi 4 buraya geldi. Bakın şuradan geldi. Buraya 4 geldi. Şimdi burada yine kolları ayırıyorsunuz. Dirençlerle ters orantılı olacak şekilde. Dirençlerle ters orantılı olacak şekilde dağıttığım zaman bakın diyorum ki buradan I kadar akım geçerse buradan 3I kadar akım geçmesi lazım. Çünkü aralarında 3 katı oran var. O zaman ters orantılı olarak dağıtacağıma göre buradan 3I geçerse buradan I geçer. Bir de şu şekilde de sağlamasını yapabilirsiniz bunların. Paralel kolların gerilimi eşit olacaktı. Gerilim neye eşit? Akım çarpı dirence eşit. O zaman üst koldan geçen akımla oradaki direncin çarpımı eşit olmalı alt koldan geçen akımla oradaki direncin çarpımına. Üst koldan geçen akımı bu şekilde dağıttığım zaman ben 3 kere 4 12. 1 kere 12 12. Eşit oldu mu? Evet. Demek ki bu şekilde dağıtacakmışım. Toplam kaç i'lik akım gelmesi lazım o zaman? 4 i'lik akım gelmesi lazım. Gelen akım peki ne kadar? 4 amper. O zaman buradan i ne kadarmış? 1'miş. Buradan ne anlıyorum? Demek ki üst koldan 3 amperlik akım geçecek. Alt koldansa 1 amperlik akım geçecek. Ampermetrenin üzerine ne kadar akım geçti? 3 amper. Ampermetreye tespit ettik. 3 amperlik akım geçecek. Geldik voltmetreye. Alt kola giden akım ne kadardı? 4 amper. Bu 4 amper bu 3 ohmluk direncin üzerinden geçiyor mu? Evet. Buradan 4 amperlik akım geçiyor. Voltmetre gerilimi ölçüyor. Gerilim neye eşit? Akım çarpı dirence eşit. Fakat voltmetrenin ölçtüğüne baktığınız zaman voltmetrenin bu iki kolu arasındaki akım çarpı bu iki kolu arasındaki eşdeğer direnç. Bu iki kol arasından geçen akım 4 amper. Yazdım 4. İki kol arasındaki eşdeğer direnç bir tane var zaten. O da 3. O zaman onu 3 ile çarptığımda 12 volt olarak voltmetrenin okunduğu değeri bulmuş oluruz. Bu durumda cevabımız B seçeneği olacak. Evet arkadaşlar, bir sonraki derste soru çözümlerimize devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.